Merhaba arkadaşlar, Latin Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Latin Dili ve Edebiyatı bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve YDT. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise 180. Dil puan türünüzün oluşmasında TYT'nin %40, YDT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal fen testleri var. Bu testlerden ne kadar çözerseniz sizin için o kadar iyi olur. YDT'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ve Arapça testleri var. Bu testlerden istediğiniz birini önceden seçerek sınavda o testin sorularını çözüyorsunuz. Şayet sözel, sayısal ve eşit ağırlık bölümlerini de tercih etmek isterseniz AYT'ye de ayrıca başvurmak zorundasınız. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler araştırma merkezleri, basın yayın kuruluşları, Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, turizm firmaları, uluslararası ticari işletmeler, çeviri büroları, yayın evleri ve müzelerde görev alabiliyorlar. Peki ne iş yapıyorlar? Görevleri neler? Latince konuşulan ülkelerin dilleri, edebiyatları ve kültürleri hakkında araştırmalar yapmak, yeni öğretim yöntemleri geliştirmek, kültürler arası iletişimin önünü açmak bu bölüm mezunlarının temel görevidir diyebiliriz. Her şey iyi, güzel, hoş. Ancak arkadaşlar bölümün kamuya ataması yok. Son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS alımlarında bu bölüme ne yazık ki hiç kontenjan verilmemiş. Bu da şunu gösteriyor. Bölümden mezun olduğunuzda çalışma alanlarınız özel sektörle sınırlı. Olası bir atamada veya açıktan alımla bir kamuya atanırsanız da alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde de çalışmanız mümkün. Daha doğrusu zaten başlıca çalışma alanınız orası. Ancak özel sektörde kimi zaman maaşınız daha düşük olabiliyor. Bir şekilde kendi işinizi kurabilirseniz o zaman daha yüksek kazançlar elde etmeniz de mümkün. Arkadaşlar bölümle ilgili güncellemeler videonun açıklama bölümünde yer alacaktır. Şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa lütfen açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler Google'a Latin Dili ve Edebiyatı bölümü elizam.net yazarak hazırladığımız ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilir. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.